Alarko Gayrimenkul bu hafta için kısa tepkisel hareketler oluşturarak yakın hedef bölgemiz 22.10 bölgesine yaklaşan bir durum oluşturmuş ve başlatmış olduğu bu tepkisel hareketi yakın hedef bölgemiz 22.10 üzerine taşıyarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından dolayı öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan 23.35 ve daha sonra kanal bölgemizin üst noktası olan 24 bölgesine kadar yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini oluşturacağı tepkisel harekette haftayı kapattığını görüyoruz. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın ara destek bölgesi 21.30 bölgesi. Bu bölge altına geçiş durumlarından sonra yarı yarıya stop bölgemiz 20.60 bölgesine kadar geri çekilme durumları oluştursa da bu bölge altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. 20.60 bölgesi altına geçişlerden sonra ara destek bölgeleri 19.75 ve kesin stop bölgemiz olan 19.10 bölgeleri en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Fakat bu bölgeler altına geri çekilme güç kazanma durumlarıyla devam eden bir süreç oluşursa kanal desteği 17.50 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimallerini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Emlak gayrimenkul yapmış olduğu hızlı yükselişte bir önceki hedef bölgemiz üzerine bir tepkisel hareket gerçekleştirip bir sonraki hedef bölgemiz olan 22 bölgesine yaklaşmıştı ve o bölgeden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumuyla belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan 19.30 bölgesinde tutunmayı sağladığını ve o bölgeden de tepkisel hareketleri oluşturduğunu görüyoruz. Başlatmış olduğu bu tepkisel hareketi bir önceki hedef bölgemiz 20.50 üzerine taşıyarak devam ederse üst bölge hedeflere yükselişleri devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Şu an için en yakın direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 20.18 bölgesine yakın bir tepkisi harekette haftayı kapattığını görüyoruz ve bu bölge üzerine devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirerek üst bölge yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturabilir. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi olan 19.70 ve yarı yarıya stop bölgemiz 19.30 bölgeleri en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgeler altına geri çekilme durumları devam ederse şablon bölgemizin alt destek noktası olan 18.65 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Halk Gayrimenkul başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu yarı yarıya stop bölgemiz 3.93 bölgesinde tutunma hareketleriyle bu haftayı devam ettirmiş. Fakat kapanışı bu bölge altında yaptığı için geri çekilmenin devam etme ihtimalini oluşturabilir ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 3.75 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemizi önemsememiz gerekir. O bölge altına geçişler devam ederse kanal desteği 3.25 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 3.75 altındaki bölgede stop yaparak alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. 3.75 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle 3.93 bölgesi bu kapanış durumundan sonra direnç konumuna geçtiği için bu bölge üzerinde mutlaka kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. 3.93 üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç bölgesi olan 4.25 bölgesine kadar oluşturacağı tepkisi hareketleri gerçekleştirip bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp yapmış olduğu kısada zirve bölgesi olan 4.50 bölgesini tekrar test ederek bir sonraki hedef bölgemiz olan 4.75 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Işıklar Holding hızlı bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturup kesin stop bölgemiz altına devam eden bir süreç oluştursa da bu bölgede şablon bölgemizin alt destek noktası olan 11.85 bölgesi altına geçiş oluştursa da kapanış durumunu gerçekleştirmeyip o bölgeden tepkisi hareketle direnç konumuna geçen yarı yarıya stop bölgemiz 13.25'e kadar bir tepkisi hareket oluşturmuş. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşturmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir ve tekrar kesin stop bölgemiz 12.30 bölgesi altına geçişlerden sonra geri çekilmenin kısada yapmış olduğu dip bölge olan 11.40 bölgesi altına geçişlerden sonra kanal desteği 10.50'ye kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden 12.30 altında geçiş durumlarında mutlaka stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor.
Yapmış olduğu tepkisi hareketi 13.25 üzerine taşıyarak ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 13.50 bölgesinde bulunan önemli direnç bölgesi üzerine taşıyarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağladıktan sonra şablon bölgemizin üst noktası 14.50 ve kanal bölgemizin üst noktası 15 bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirdikten sonra yapmış olduğu zirve bölgesi ve hedef bölgemiz 16'ya kadar da yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini oluşturabilir. İhlas Gayrimenkul kesin stop bölgemiz altına geçiş oluştursa da kanal desteğinden dönerek o bölgeden tepkisel harekette yarı yarıya stop bölgemiz 2.83 bölgesi direnç konumuna geçtiği için o bölgeye kadar bir tepkisel hareket oluşturmayı sağlamış gözüküyor. Bu bölge arasında güç kazanma durumunu devam ettirerek yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde 2.83 bölgesi üzerine geçişleri mutlaka sağlaması gerekiyor. 2.83 üzerine çıkışlar oluşturmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yapmış olduğu kanal desteği ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 2.65 bölgeleri altına geçişlerden sonra geri çekilmenin kanal desteği 2.50 ve bu bölge altına geri çekilme devam ederse derinleşerek 2.25 bölgelerine kadar devam etme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 2.70 kesin stop bölgemiz altına geçişlerden sonra stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. 2.83 bölgesi üzerine çıkışlardan sonra bir sonraki direnç bölgesi 2.88 ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç bölgesi olan 2.95. Bu bölgeye kadar yapacağı tepkisel hareketleri oluşturduktan sonra üzerindeki kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltıp öncelikle test etmiş olduğu bir önceki hedef bölgemiz 3.10, daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz 3.25 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Kiler Gayrimenkul geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirdiğini ve yarı yarıya stop bölgemiz 6.05 bölgesi altında haftayı kapatarak ara destek bölgesine yaklaştığını görüyoruz. 5.85. Bu bölge altına devam eden geri çekilme durumu oluşursa kesin stop bölgemiz 5.70'e kadar devam eden bir geri çekilme ihtimali oluşturabilir ve bu bölge altında kapanışlar da oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimali ve kanal desteği 5 bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir.
5.80 bölgesi altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisel hareketlerde öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz 6.05 bölgesi direnç konumuna geçmiş oldu. 6.05 üzerine kapanışlar gerçekleştikten sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı önemli direnç bölgesi olan 6.35 bölgesine kadar tepkisel hareketleri oluşturup bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası 6.65 ve kanal bölgemizin üst noktası 7 bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Vakıf gayrimenkul kısa tepkisel hareketler oluştursa da yükseliş kanal bölgesi ikinci bölgesine geçiş sağlayamadan kanal desteğinde tutunma hareketleriyle haftayı tamamlamış. Geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi 2.65 ve yarı yarıya stop bölgemiz 2.45 bölgelerine kadar geri çekilme durumlarıyla karşılaşılsa da bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Şayet 2.45 bölgesi altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası olan 2.35 bölgesi kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek bölgemiz. Ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 2.80 üzerindeki kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz 2.95 ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan 3.25 bölgelerine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir.